İçinde Peygamber Efendimizin sakalı şerifi yer alıyor. Kenarda da el yazması Kur'an-ı Kerim örnekler, Mevlana'nın eserleri, giymiş olduğu kıyafetler gibi eserler sergileniyor. Dünyanın en küçük Kur'an-ı Kerim'i diyeceğimiz bu şekilde bir Kur'an-ı Kerim var. O dönemde at kılıyla veya insan saçı teliyle yazıldığı düşünülüyor. Yine farklı olarak siyah Kur'an-ı Kerim var. Karanlıkta kolay okunabilmesi adına yaldızlı bir kalemle yazılmış. Sancak Kur'an-ı Kerim var. Kolay taşınabiliyor özelliğine sahip olmasından kaynaklı. Ve o odayı da gezdikten sonra son kısım mescit kısmı. Ee, namaz kılmak isteyen varsa, kılmayan varsa o noktada da kılabilir. Bu kapıdan giriyoruz. Bir sonra yanında kapı var. O kapıdan çıkıyoruz. Yani U çizerek gezeceğiz içeriği. Daha sonra hemen kenarlarda küçük küçük kubbelerin altında odalar görüyorsunuz. Derviş hücreleri. O dönemde dervişlerin kullandığı, yine o dönemde kullanılan eşyaların sergilendiği odalar. Dikkat ederseniz kapılar küçük küçük. İçeride hoca var genellikle ve içeriye girecek olan kişi zorunda olsa kafasını eğerek girmek zorunda kalıyor. Saygıdan amaçlı bu şekilde yapılmış olan kapılar. Hemen bu odaların bitiminde mutfak kısmı var. Mutfak burada şöyle önemli. Sadece yemek pişmiyor, aynı zamanda insanlar da pişiyor. Buradaki eğitim mutfakta başlıyor. Biz nasıl yemek yaparken en iyi sebzeleri kullanıyorsak, çürükleri kullanmıyorsak, burada eğitim almak için de en iyi kişiler seçiliyor. İçeride bal mumu heykeller var. Yine U çizerek gezeceğiz. Zaten küçük bir oda. İlk Ateşbazı Veli ile başlıyor. Mevlana'nın baş aşçısı yemek yapıyor. Aynı zamanda işte burada kişilerden sorumlu. Yanında pazarcı var, kazancı dede var. Sema yapan kişiler var. Burada sema eğitimi veriliyor. Okuma yazma bilmiyorsa buraya gelen kişi okuma yazma öğretiliyor. Yine sofra başında yemek yiyen dervişler var. Onlara göre yemek yemenin bir adabı, bir kuralı var. Yemeğe tuzla başlıyorlar. Sağ diz karna çekik oturuyorlar. Amaç mideyi fazla doldurmamak. Çok yedik, ağırlık çöktü, ibadetlerimizi yerine getiremiyoruz, olmasın diye. Yemek yerken kaşıkları ters bir şekilde kapatıyorlar. İçinde kalan artık kısmı yanındakinin midesini bulandırmasın diye. Yine eğer bir kişi su isteyecekse bir parça ekmek koparıyor, sol omzuna uzatıyor. O gün hizmette görevli bir kişi var ayakta bekleyen. Ona suyunu uzatıyor. O kişi su içmeye başladığı zaman herkes yemek yemeyi bırakıyor. Suyunu bitirdikten sonra aşk olsun diyerek hep beraber aynı anda yemek yemeye devam ediyorlar. Amaç mümkün olduğunca herkesin eşit miktarda yemiş olması. Girerken solunuzda ama çıkarken sağınızda kalacak. Nevniyaz yazıyor, aday adayı demek. Buraya eğitim almak için gelen kişi üç gün boyunca dizlerinin üstünde, o postun üzerinde oturuyor, az yiyor, az içiyor, az konuşuyor. Zorunlu ihtiyaçları haricinde oradan kalkmıyor. Hem dergahtakileri gözlemliyor hem de dergahtakiler tarafından gözlemleniyor. Üç günün sonunda bu dergaha uygun görülmüşse aşağı kısımda çarıkları, ayakkabıları var. Ayakkabılar içe doğru çevriliyor. Eğer uygun görülmemişse ayakkabılar dışa doğru çevriliyor.
Ayakkabıları dışa doğru çevrilen kişi, bizim girmiş olduğumuz kapıyı belki girerken dikkat ettiniz, Küstahın Kapısı yazıyor. Küstahın Kapısı'ndan yatsı namazından sonra bu dergahtan ayrılıyor. Sizce neden yatsı namazından sonra? Evet, aslında bu dergahtan kibarca kovulmuş oluyor. Gururu da incinmesin, hava kararsın, el ayak çekilsin, onu kimse görmesin diye yatsı namazından sonra ayrılıyor. Peki eğer ayakkabılar içe doğru çevrilmişse ne oluyor? Bu sefer bin bir günlük çilesi başlıyor. Ki şöyle bir söz vardır, dervişin çilesi bitmez. Bin bir gün boyunca ona bu dergahta farklı farklı görevler veriyor. Toplamda on sekiz adet. En sonuncu görev artık tam böbürleneceği zaman, ben hoca oldum diyeceği zaman ona tuvalet temizliği görevi veriliyor. O görevi de yerine getirdikten sonra ona bu dergahta bir tören düzenleniyor. Mutfak kısmında on sekiz e, budaklı bir şamdan var. O yakılıyor. Burada bir tören düzenleniliyor. İsterse bu dergahta, isterse de başka dergahlarda hoca olarak çalışmaya devam ediyor. Onun dışında Mevlana Müzesi'nde üç kapısı daha var. Hemen buradaki kapı Hamuşan Kapısı, mezarlığa bakan kapıdır. Hamuşan susmuşlar anlamına gelir. Bundan kaynaklı bu isimle biliniyor. Hemen şu arada bir kapı var. Derviş hücrelerin olduğu yerde Dervişan Kapısı, derviş hücrelerinin ve dervişlerin kullandığı kapı olmasından kaynaklı bu kapı. Ve tam karşımızda yine bir kapı daha var. Çelebiyan Kapısı. O dönemde Mevlana'nın soyundan gelenlerin oturduğu mahalleye açıldığı için bu isimle biliniyor. Onun dışında bahçede su yapıları dediğimiz yapılar var. Hemen arkanızda küçük bir havuz var. Şebarus Çeşmesi veya Şebarus Havuzu deniliyor. Mevlana öldükten sonra onun etrafında sema yapıldığı için bu isimle biliniyor. Görmüş olduğunuz şadırvan Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır Seferi dönüşü müzeye hediye olarak yaptırılıyor. Ve girerken belki dikkat ettiniz, Selsebil Çeşmesi var, çanakları var. Aynısından iki tane şehitliğin önünde de görmüştük. Çanakları var. bir iki üç iki bir şeklinde ilerliyor. Bu da bize insan hayatını anlatıyor. İnsan bu dünyaya tek gelir. Daha sonra evlenir. Karı koca iki kişi olurlar. Çocukları olur, çoğalırlar. Çocuklar yuvadan uçar, yine karı koca ikisi kalır ve en sonunda yine tek başımıza ölürüz. Bu dünyaya tek geldik, tek gideceğiz. Ama en üstteki çanakla en alttaki çanağın boyutları birbirinden farklıdır. Bu dünyaya ilk geldiğimiz halimizle son giderkenki halimiz aynı değildir. Bu dünyadan belli başlı birikimlerle buradan ayrılırız. Şimdi bu noktadan gezmeye başlıyoruz. Bu şekilde iki yirmide o ağacın altında buluşuyoruz. Galoşları giyiyoruz, o kapıda da çıkarıp atıyoruz. İçeride anlatım yapmamız yasak olduğu için bu noktada anlatıyorum ama siz anlattıklarımı düşünerek geziyorsunuz.
Teşekkür ederiz.